Benim bütün ailem hukukçu fakat Bahçeşehir'in Apply bau gibi bir imkanı var. Bu Apply bau imkanını ben lisedeyken keşfettim. Daha sonra Apply BAU'dan 3 tane TS bölümünden çok ciddi derecede burs aldım. Bunun üzerine fark ettim ki aslında ben bir TS öğrencisiyim. Hukuk benim için doğru olanın olmadığını hissetmeye başladım. Ve en sonunda reklamcılığın beni gerçekten tatmin edecek ve reklamcılık gibi bir bölümü de en güzel şekilde alabileceğim, tadabileceğim yerin Bahçeşehir Üniversitesi olduğuna karar verdim.
Bu bölümü tercih etmemdeki asıl sebep insanlarla olan ilişkilerimi geliştirerek gelecekte onların hayatlarına dokunabilecek bir noktaya gelebilmekti.
Çocukluğumdan beri oyunla iç içeydim. Bir yandan da merak ediyordum. Oyunlar gerçekten nasıl yapılıyor? Hani her yerde anlatırlardı. Şöyle yapılıyor, böyle yapılıyor. Bir de görmek istedim. Kendimi araştırınca ve bölümü açıldığında çok güzel denk geldi ve ben direkt bölüme girdim.
Mimarlığı seçme sebebim öncelikle sanata dokunan bir bölüm seçmek istememdi. Güzel sanatlar, işte iletişim fakültesi, mimarlık fakültesi, bunların arasında gidip geliyordum sürekli. Sonrasında üniversiteleri gezerek hangi bölümün bana daha yakın olduğuna karar verdim.
Neden uluslararası finans seçtiğimi düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü çocukluğumdan beri böyle bir paraya meraklıyım. Yani paranın akışını, nereden geldiğini hep merak etmişimdir. O yüzden çocukluğumdan beri hep böyle bir parayla ilgilenmek istemişimdir. Dediğim gibi akışını takip etmek, nereden geldiğini öğrenmek tarzı şeyler. O yüzden finansı seçtim.
Eğitim dilimiz %100 İngilizce. Bu İngilizce bazen insanları korkutabiliyor fakat artık İngilizce dünyanın, Türkiye'nin her işin, her yerin, her yerinde var yani her sektörde. O yüzden aslında bu İngilizce olması korkutmaktan öte bir nevi bizim için gerçekten çok güzel bir pratik imkanı sağlıyor. Birinci sınıf daha çok teorik dersler üzerine fakat bu teorik derslerin yanı sıra projeler de oluyor. Bu projeleri ödev gibi değil, bir yandan seni reklamcılık bölümünün işte iş hayatını hazırlayan pratikler gibi de görmek lazım. Ama onun haricinde ders sistemi olarak teorik dersler üzerinden yürüyor. İkinci sınıf daha arada kalıyor ama üçüncü sınıfta artık daha çok seçmeli ders, daha çok pratik dersler, teorik ders çok az, belki yılda 2 tane vesaire o tarz bir sisteme geçiliyor. Ama bunun yanı sıra zaten her daim işte ödevlerin olsun, projelerin olsun her daim zaten pratik yapma imkanını da sana bu dersler, teorik dersler bile bunu imkanı sağlıyor.
Mimarlıkta öncelikle en önemli bizim proje dersimiz oluyor. Tasarım dersleri bunlar, 5 kredilik. Onlar zaten hocalarla birebir olarak görüştüğümüz ve hani sınavının da jüri şeklinde olduğu dersler oluyor. Onlar için tabii çok fazla mesai harcamamız gerekiyor. Okulda sabahladığımız, okulda çok fazla vakit geçirdiğimiz ders, en önem verdiğimiz ders o oluyor. Onun dışında teknik çizim dersleri alıyoruz. Bilgisayarda dijital dersleri alıyoruz.
Bunun dışında iç mimarlık tarihi, mimarlık tarihi, sanat tarihi, bunlar tabii proje derslerine de çok destek veren dersler oluyor aynı zamanda. Bunun dışında farklı bilgisayar programları, farklı alanlarda kendimi geliştirmek istiyorsam seçmeli dersler alabiliyorum. Kendi bölümümden, kendi fakültemden ya da farklı fakültelerden seçmeli dersler alabiliyorum.
Oyun tasarım bölümü ders işleyişi olarak 3 daldan oluşuyor. Bu tasarım, dizayn ve programcılık. Bu da şu şekilde oluyor. Programcılar oyun yapımında programlamasını, yazılımının nasıl olduğunu öğreniyor. Designerlar bir oyun dizayn edilirken neler yapılmalı, nereden başlanmalı ve tasarımcılar da daha çok modelleme, animasyon gibi taraflardan devam ediyor.
Tavsiyem bunu psikoloji kazanamadığınız için değil, gerçekten istediğiniz için tercih etmeniz. Çünkü birçok öğrencinin kendimden de bildiğim üzere psikoloji kazanamadığı için bu bölümü tercih ettiğini biliyorum. Ama PDR aslında bundan daha fazlası. Size gelecek olarak baktığınızda sadece rehber olarak okullarda çalışabilme imkanı değil de birçok tahmin gerçekten edemeyeceğiniz kadar çok alanda çalışabilme imkanı sunuyor. Aslında önünüzdeki tek engel kendinizsiniz ve biraz sadece şu an gözünüzü açmaya bakıyor.
İletişim Fakültesinden mezun olup giremeyeceğiniz hiçbir alan yok. Bir tıp olarak baktığınızda bile bir hastanenin bile mutlaka böyle bir şeye ihtiyacı oluyor. Her yerde kendinize yer bulabileceğinizi öncelikle kesinlikle size rahatlıkla söyleyebilirim. Bizim hangi bölümden olursan ol, istediğin herhangi bir bölümden gerek sertifikalı gerek normal ders olarak sana eğitim veren programlarımız var. Misal hukuk olarak girip çok ciddi şekilde İletişim Fakültesinden ders alan arkadaşlarımız var. Ya da tam tersi aynı şekilde.
Bahçeşehir Üniversitesi'ni tercih etmemde, psikolojik danışmanlık alanında tercih etmemde ilk sebep hem yurt dışı bağlantılarıydı hem de güçlü akademik kadrosuydu. Ayrıyeten eklemem gerekiyor, ulaşımda gerçekten kolaylık sağlıyordu.
Kesinlikle global olanaklarıydı. Bahçeşehir'in farklı ülkelerde kampüsünün olması hem de seçmek istediğim bölümde farklı farklı ülkeler görmem, farklı farklı mimarlar, yapılar görmem gereken bir bölüm olduğu için Bahçeşehir'i tercih ettim.
Çünkü sağladığı olanaklar finans konusunda harika. Ekonomi ve finans öğrencisi olarak da harika olanaklar sağlanıyor. Ben sosyal bir insanım ve bir üniversitede sosyallik ararım. O yüzden Bahçeşehir Üniversitesi'ni seçmemin bir diğer etkenlerinden biri de bana bu olanağı sağlaması.
Okulumuzun KOAP gibi bir ekstra öğrenciye sunduğu çok güzel bir fırsatı var. Bu fırsat biz okurken aynı zamanda bize bazı anlaşmalı olduğumuz şirketlerde staj yapma imkanı da sağlıyor.